Merhaba sevgili Oğlak Burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Evet, bugün bu hafta biraz geciktik çocuklar. Vallahi kusura bakmayın, çok şiddetli bel ağrısı çektim. Belim tutuldu, grip oldum vesaire vesaire. Hadi bakalım sevgili Oğlaklar, kartlarımız sizler için neler söylüyor. Bir bezginlik, bir bıkkınlık, bir vazgeçiş ruh halinizde. Fakat yenilenme var. Evet, bazılarınız çok bıktı, bazılarınız çok yoruldu, bazılarınız isyanlar halinde ama bazılarınızda da gerçekten bir yenilenme var. Maddi konularla ilgili güzel gelişmeler e, sizi mutlu edecek. Yeni iş bağlantıları kurabilirsiniz, iş teklifleri alabilirsiniz. Kendi çabalarınızla bir şeylerin üstesinden gelebilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Değerinizin, kıymetinizin anlaşılacağı bir süreç sizi bekliyor. Ee, evet, uzun süredir çok yoğun çalışmış, e, çok gergin dönemler geçirmiş olanlarınızda bu süreç büyük bir dinlenme olarak e, yansımış üzerlerine. E, maddi olarak güzel bir başlangıç yapacaksınız. E, ikili ilişkilerde olumlu gelişmeler var. E, aşık olabilirsiniz, aşk tazeleyebilirsiniz. Aile içinde sorunları olan oğlaklar bir nebze de olsa çözüme gidebilirler. Ee, ihanete uğramış olanlarınız, hayal kırıklığına uğramış olanlarınız, çok güvendiği insanın büyük ağır darbesini yemiş olanlarınız da artık kendi halinde ve hala bunu üzerinden atamamış değil. Yani neden böyle oldu, niçin böyle oldu vesaire. Kendinden emin, güçlü ve bağımsız kişiliği olan bir kadınla yapacağınız bir konuşma. Ve sevgili Oğlak Beyleri, duygu ve düşüncelerinizdeki liderlik vasfı. Her iki taraf içinde yapacağınız bir konuşma ve duygu ve düşüncelerdeki liderlik vasfının ortaya çıkması, alacağınız yeni kararlar sizi olumlu olarak yönlendirecektir. Aile çevresinden e, yaşça büyük bir erkeğin de size bir konuda bir desteği olabilir sevgili oğlaklar. Çocukluk günlerine özlem duyabilirsiniz. Geçmiş günlere hasret duyabilirsiniz. Ee, yüz doksan derece büyük değişimlere hazırla kendini. Hem e, maddi hem manevi olarak. Ha, bazılarınızda bir inat var. Ee, vazgeçmiyor olabilir. Ya da işte bana ne, ben niye yapıyorum, o yapsın. Ya da ben niye özür diliyorum, o dilesin vesaire vesaire. Tedirginlik döneminde olanlarınız lütfen artık çıkarın şu gözlükleri ve etrafınıza adapte olmaya çalışın. Diz kapağı ağrıları, tansiyon iniş çıkışları sizi zorlayabilir. Bir posta geçecek elinize. Bu önemli bir evrak olabilir.
Bir teklif olabilir. Uzun süredir beklediğiniz bir haberin müjdecisi ve haberi aldıktan sonra hem adaletin yerini bulacağı hem olayları dengeleyeceğiniz bir sürece gireceksiniz. Sevgili oğlaklar, bir sihirbaz edasıyla bazı şeyleri yavaş yavaş yeniden gündeme getireceksiniz. Hukukla alakalı bir meselesi olanlar, bunun tedirginliğini yaşayanlar, bu konunun uzmanı, yetkili bir insanla yapacakları bir konuşmadan sonra biraz rahatlama içine girebilirler. Evet, hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz, ayrılık yaşayabilirsiniz bazılarınız için diyorum. Bazılarınız için de hayal kırıklığına uğratan, sizi üzen insanların tamamıyla hayatından uzaklaştırma süreci başlayabilir. Maddi doyum, dediğim gibi mutluluk sizinle, cömertliğinizin yoğun olacağı bir süreç. Ee, taşıyamayacağın kadar yük yüklenme artık. Her şeyi akışına bırak. Bir şey ya olur ya olmaz. Ee, belki kayıplarını düşünüyorsunuz. Malum e, anneler günü geliyor. İşte annesini kaybetmiş olanlarımız, Allah rahmet eylesin. Bunun hüznünü yaşıyordur. Ya da kendisi annedir, evlatlarından uzaktadır. Bunun hüznünü yaşıyordur sevgili oğlaklar. Zenginlik, bolluk, bereket ve zafer, e, her neyse, her ne işle uğraşıyorsanız cömertliğinizle sizi bulacak. Oğlak beyleri işinizde güçleneceksiniz. Oğlak bayanları biraz kalp kırgınlığı var, biraz hırçınlık var. Bu hırçınlık sizin mantıklı kararlar almanızı engelliyor. Artık lütfen kendinize gelin. Yenilik var, yenilenme var, yenilikçi fikirlere zemin hazırlanıyor. Ee, nazar büyü etkisinde olabilirsiniz ya da bende bir ağırlık var, ne oluyor, bana biri bir şey mi yaptı diye düşünenleriniz, dua edin, Allah'a sığının, en güzeli bu. Asker ya da polis bir yakınınız mı var, evladınız mı var, bununla ilgili bir gelişmeye sevineceksiniz. Terfi alma durumu, tayin durumu olabilir. Ee, ve bazılarımız hala bitmiş bir ilişkinin arkasından gözyaşı döken, kendini odalara kapatan, kendini evine kapatan, artık kimseyle görüşmek istemeyen ve sürekli yatağının içinden çıkmayıp gözyaşı dökenleriniz, silkelenip kendinize gelin. Çünkü kimse için üzülmeye değmez. Diz kapağı dediğim gibi ağrılarına dikkat edin. Ee, işinde yeni başlangıçlar var bazılarınızın. Artık para akışı gelecek. Güzel kazançlarınız gelecek. Oğlak Burcu bu hafta sizin için kendini dinleme, kendini gözlemleme ve ne yapmak istiyorum, nasıl yapabilirim gibi kararlar alma süreci olabilir. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın, sağlıklı kalın. Aman evde kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.